Kadının kocasına hizmet etmesinin hükmü nedir? Çamaşır yıkamak, yemek yapmak vesaire bunları yapması vacip midir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Dört görüş var. Birinci görüş cumhurun görüşü. Cumhur-u ulemaya göre kadının kocasına hizmet etmesi müstehaptır, vacip değildir. İster yapar, ister yapmaz. Kimdir bunlar? Şafii mezhebi, Hanbeli mezhebi, Zahiriye mezhebi, Ebu Hanife, Hanefi mezhebi değil bakın. Hanefi mezhebi farklı düşünüyor. Ebu Hanife, İmam Malik ve bir kısım Malikiler. Malikilerin hepsi değil, bir kısım Malikiler. Bunlar diyorlar ki müstehaptır, vacip değildir. İkinci görüş, Hanefi mezhebine göre ise, Ebu Hanife değil, Ebu Hanife diyor ki vacip değil. Hanefi mezhebi bu konuda Ebu Hanife'ye muhalefet etmişler. Hanefi mezhebine göre ise, Hanefi mezhebine göre ise kadının kocasına hizmet etmesi koşulsuz şartsız vaciptir. Bu da ikinci görüş. Üçüncü görüş, bir kısım Malikilere göre ise, bir kısım Malikilere göre ise bu kadının ev babasının evindeki durumuna bakılır. Babasının evinde iş yapıyorsa, iş yapıyor idiyse o zaman vacip olur. Kocasına hizmet etmesi, ev işi yapması vacip olur. Babasının evinde ev işi yapmıyor idiyse, bir hizmet, hizmetçileri olur vesaire, ev işi yapmıyor idiyse o zaman vacip olmaz. Bu da üçüncü görüş. Dördüncü görüş, alimlerin bir kısmı da dediler ki oranın, o bölgenin örfüne bakılır. O bölgenin örfüne bakılır. O bölgenin örfünde kadınlar kocalarına hizmet ediyorsa o zaman vacip olur. Kadının kocasına hizmet etmesi vacip olur. O bölgenin örfünde kadınlar kocalarına hizmet etmiyorlarsa o zaman vacip olmaz. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Birincisi, kadının kocasına hizmet etmesinin vacip olduğunu gösteren tek bir ayet, hadis yok. Bu birincisi. İkincisi, İslam şeriatında İslam şeriatında evlilik tamamen cinsel ilişki üzerine kurulu bir müessesedir. Bir sözleşme, bir akittir. Çamaşır yıkamak, yemek yapmak bunlar dahil değil. Tekrar söylüyorum. İslam şeriatında evlilik tamamen cinsel ilişki üzerine kurulu bir müessesedir. Bir sözleşme, bir akittir. Çamaşır yapmak, çamaşır yıkamak, yemek yapmak, ev temizlemek bunlar dahil değil. Bunlar kadın ister yapar, ister yapmaz. Bu da ikinci, ikinci, ikinci delil. Bu iki delilden ötürü racih olan görüş cumhurun görüşüdür.